Merhaba arkadaşlar, ben yeniden Umutcan. Sizinle beraberim. Oyunlarda bir sıkıntı yok. Yeniden başladık yani Minecraft Team Extreme'de. Birinci bölümünü çektim. Oynatma listelerimize ekledik. Şu Glock videoları yerine duyuru videoları olarak yaptık. Çünkü duyurularımız olacak. Şunu da size söyleyeyim. Oyunlarda biraz sesim, biraz demeyeyim de bayağı bir sesim kısık geliyor. Bayağı da demeyeyim. Orta derece sesim kısık geliyor. O da oyunun sesinin yüzündenmiş. Hani ben yanlış biliyorsam siz de düzeltin onu. Kapaklar bok gibi yaptık. Ya beğeni paylaşırsanız ya da öyle yaparsanız sizi çok severim. Hepinizi çok seviyorum. Tüm içtenliğimle seviyorum. Başka bir şey yok ya. Siz nasılsınız yani? Ben böyle rahat rahat geziyorum da. Yani ne bok yiyeceğim ben diye. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.